İlk videomuzla herkese merhaba. Güneş, sonsuz kaynağımız. 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül. Dünya güneşin etrafında saatin tersi yönünde dönüp dolandığı için dünya bu şekilde hareket ediyor. Peki bu 4 tarih bizim için neden önemli? Bakalım. 21 Haziran'da kuzeyde yaz, güneyde kış başlar. 21 Aralık'ta kuzeyde kış, güneyde yaz başlar. Peki şu iki tarih ne diyoruz? Ekinoks.